Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aybüke ve bu benim ilk videom. Ve ben bugün ilk videomda PKX'de oynayacağım. Yani oynayacağım derken daha doğrusu ben bir Noel paketi aldım. Ve o paketteki eşyaları alacağız. Ama yanlışlıkla az önce bilet çıkmış. Onu yanlışlıkla tıklaya bastım ve aldım. Neyse, bundan geldi, bu ne bilmiyorum. Evet, devam edelim. Bu da evin duvar kağıtları. Ve evin güzelliğine bakar mısınız şu anda? Çok güzel. Koltuk, yılbaşı ağacı ve bir sürü bir sürü şeyler. Yine bir yılbaşı ağacı, kardan adam, yılbaşı süsleri. O bitmiyor, bitmiyor. Oo, bit artık ya. Yani bu bitene kadar. O 10 tane ve 11 tane. Aa, çok güzel. Çok sevdim ben bunu. Bir de şey yapacağım. Bir de şu ücretsiz çarkımızı çevirelim hemen. Sonra neler çıktığına bakalım. Siyah tek boynuz at çıktı. Tamam. Şimdi ay tamam. Hesabım daha kaydetmedim de bugün yakın gider kaydedeceğim. Seviye atladım ama tamam, bunu geçmek istiyorum. Çünkü açmak istiyorum. Hadi ama hadi. Evet, şimdi ne yapacağız? Etkinlik bileti almıştım ve geliyordu içinden. Süper premium nereye kadar alabiliyorum? Şuraya kadar alabiliyorum. Evet, 300. Bu ne işe yarıyor unuttum bu arada. Bir de 150 tane daha bundan. Evet, çok güzel. Gerçekten sevdim ben. <laughs> Aa, artı ekstraları da veriyormuş üstüne başına. Aa, ben bunu çok sevdim. Ha, bir de şunu almayı unutmuşum. Tamamdır. Ekstra varmış üstünde süper premium'un. Görmemiştim ben bunu ya. Her neyse ama yalnız çok güzel değil mi? Şu alttakileri de almayı unutmayalım. Vallahi ben çok sevdim bunu. Daha sadık dost yumurtalarımızı açacağız. Evet, tamamdır. Görevler. 3 mobilya al falan. Daha eve bakacağız beraber. Neyse tamam, hadi. Geçelim bunu lütfen. <laughs> Evet, sadık dostlar. Hmm, Evet, bakın Noel gitmiş. Bir sürü var. Hepsini bugün açabiliriz. Şimdi yetenleri bugün açacağız. Bu arada bunun içinden ne çıkıyor bilmiyorum. Bakalım. 3, 2, 1. Aa, bu bende var ama olsun. Evet. Onu takasla kazanmıştım. Ne çıktı görmedim. Bir dakika. Ne çıktı? Ben de Joker Sadık dostum vardı ya. Böyle görmedim ne çıktı arkadaşlar. Yeni gelen hangisi? Ben petlerimi ezberlemedim ki. Her neyse tamam işte. Haydi bakalım. Aa, buna param yetmiyor. Hayır. Neyse biraz reklam izleyip geliyorum ben. Arkadaşlar bu arada reklam izlemeyi sevmeyen biri olduğum için premium aldım ve artık reklamsız geçebiliyorum. O yüzden 5 elmas kazandım. Yani şu XD Plus aldım. Aldım değil mi? Tamam. Şimdi o yüzden devam ediyoruz. Evet, bakın gördüğünüz gibi geçebiliyorum artık. Yine geçiyoruz. Ve 7 elmaslı alıyorum. Bakalım ne çıkıyor. Aa, çok tatlı. Tamamdır, bunu da alalım. Geç. Yalnız bu çok güzel bir özellik değil mi? Geç. Ve şimdi açalım. Çırpı çıktı. Neyse tamam. Okey tamam. Yine çırpı çıktı ya. 2 elmas kazanmam lazım tekrar yapabilmem için. O yüzden hemen görevlerden hemen şey yapacağım. Elmas kazandıran yok mu? Ne var mesela? Yonide 2 fotoğraf paylaşacağım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, görevi yaptım ve 2 elmas kazandım. Ay pardon, 4 elmas kazanmışım. Ve o yüzden artık şey yapabiliyorum. Bir dakika, bir tane daha görev ama onlar şeyli. Evet, o yüzden şimdi açabilirim öbür sadık dostumu. İnşallah güzel bir şey. Sadık dost takısı gönderdi. Neyse yapayım. Ne vereyim? Dur, bir şey yazıyor. Dalmaçyalı yok. Ben de zaten. Neyse iptal etti. Anlamadım. Evet geç. Geç. Ve geç. Şimdi aç. Haydi bakalım. Yine bundan çıktı. Tamam güzel yine de. Ama 2 elmasım kaldı.
Neyse tamam, şimdilik bu kadar. Yeter. Arkadaşlar ve galiba son olarak ne kaldı? Ev kaldı. O yüzden şimdi hemen evimize, şimdi bu evim vardı. O yüzden evi alıyorum. Yapıyoruz. Ve şimdi içini gezelim. Ne ara iki kişi beğeniyor? Neyse. Haydi bakalım. Aa, içi büyükmüş. Daha bunun düzenlemesi var ya. Ama güzel bir ev ama ben bunu düzenleyene kadar çok uzun bir süre geçer. Neyse arkadaşlar, ilk videom bu şekildeydi. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videoma like atarsanız çok sevinirim. Ve yorumlarınızı, düşüncelerinizi bekliyorum. Ve ben bir oyun kanalı olduğum için her oyundan video çekiyorum. Bana o yüzden oyun önerileri hangi oyunu istiyorsanız o oyundan yazabilirsiniz ve ben mutlaka çekerim, yorumlara geri dönüş sağlarım ve kalıcı geri takip yapıyorum, haberiniz olsun. Görüşürüz.